Şimdi söyle bana, kime anlatayım derdimi? Kiminle paylaşayım sensizliği? Kimlere mırıldanayım tekrar tekrar seni? Artık bana hiçbir şey çözüm değil. Yolun sonuna geldim. Senin için mühim değil. Sende özlediğim o kadar çok şey var ki. Sende diğer yarım kaldı. Sende çok şey kaldı. Mutluluğum sende. Umutlarım, umutlarım sende. Hayallerim, arzularım hep sende. Bense tekim, yalnızım, çaresizim. Sende çok şeyim kaldı. Biraz isyan, biraz nefret kaldı. Yaşamak isteyip de yaşayamadığım sen kaldın. Düşman değiliz belki. Düşünüyoruz birbirimizi. Ama yoksun. Yalnız yaşıyorum. Hadi sar desem, gel desem, gelemez misin? Hadi gör desem, bul desem, bulamaz mısın? Bütün Herşey sen desem, olamaz mısın? Şimdi ellerin bir başkasında mı? Gözlerin başka gözlerde mi? Seni ben değil, bir başkası mı yaşıyor? Onu da bilmiyorum. Bilsem ne fayda? Yıkılıp kahroluyorum. Çünkü seni seviyorum. Seni özlüyorum. Gün sayıyorum sanki bir gün çıkıp geleceksin diye. Ve o an o kadar çok mutlu oluyorum ki seni düşünüyorum. Kendime senin portreni çiziyorum. Şimdi diyorum, hadi diyorum, yanımda olsan. Ama gelmiyorsun. Görmüyorsun halimi. Huzurum kaçıyor, uykularım bölünüyor. Sebep sen. Senle mutluyum, senle yaşıyorum. Sebep sen. Her sebep sen. Bütün Herşey sen. İşte olmuyor seni atmak. Mümkün olmuyor. Kalbimden söküp atmaya çalıştıkça seni daha da çok istiyorum. Nefretim çoğaldıkça daha da çok seviyorum.
Yalandan küsmelerime bakma sen, kaprislerime aldırış etme. Herşey senin için, sende güzel. Saklayamam ki, seviyorum seni. Bir o kadar da istiyorum seni. Evim olsun, sen ol, ben olayım. Bana bir yol göster, sensiz hayata tutunamam ben. Alıştığım herşey seni hatırlatıyor. Bütün herşey sen. Başka ne kaldı geriye? Düşünürsen beni, aklına gelirsen bir gün, aşkımız için, mutluluğumuz için dön. Gurur yapma, kibir yapma, gel bana. Bütün herşey sen olmuşsun, gölgemsin, takılıyorsun peşime. Yürüdüğüm, gezdiğim her yer sen olmuş. Benimle o kadar özdeşsin ki, rüyam sen, hayallerim sen, ben bile sen. Sensiz yapamıyorum, senden başka yok dert keder. Bana kulak ver, dön sevdiğim, bütün herşey sen, sen sevdiğim.